Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Göltaş Göller Bölgesi Çimento'nun günlük grafiğine bakmaktayız. Arkadaşlar, Göltaş Göller Bölgesi'ne en sonki gelen kaptan ötürü Göltaş Enerji'nin enerji piyasası denetleme kurumuna arkadaşlar daha önce enerji sektöründe aldığı ödeneği tekrardan ödemesi şeklinde bir kap geldi. Tabii buna Göltaş tekrardan itiraz etti. Fakat mahkeme bu desteği ödemesini lehine bulduğu için, enerji piyasasının lehine bulduğu için bunu aralarında bir anlaşma yaparak 30 taksitle ödemeyi kabul etti. O gün bugündür arkadaşlar maalesef hissemizde bir düşme gördük. Bugün aslında yine bir güzel hareket yapmış ama yine az da olsa arkadaşlar günü 1.6 pozitif şekilde kapattı. Şimdi aslında Göltaş hakkında arkadaşlar beklentilerimiz çok güzeldi. Ta ki o haber gelene kadar. Yani biz 87 bölgesine kadar geldik. Verdiğimiz hedef en az 110 TL seviyeleriydi. Ama bu kap haberi tabii bu arkadaşlar verdiğimiz hedefi ne yaptı? Gitmesini engelledi. Şimdi de arkadaşlar gördüğünüz gibi hisse biraz hani şu anda yine pozitif trendde, bir sıkıntı yok günlük grafikte ama önceki ritmini arkadaşlar kaybetmiş durumda olarak görüyorum. Şimdi baktığımız zaman günlükte satımız devam ediyor arkadaşlar. Yine MACD indikatörümüz hacmini diğer arkadaşlar günlere göre gittikçe bakın burada da gördüğünüz üzere azaltmakta. Herhangi bir sat yok ama hacmimiz bir önceki günlere göre giderek arkadaşlar azalmakta. Haftalık grafiğe baktığımız zaman haftalıkta arkadaşlar bakın burada bir sat sinyalinin gelmesini görüyorsunuz. Yine arkadaşlar burada bir haftalıkta hacmin bir güç kaybedişini görüyoruz. Bize bu şu demek oluyor. Fiyatın belli bir süre daha bu bölgelerde bir arkadaşlar düzeltme yapacağını söylüyor. Yani şu bölgelerde arkadaşlar fiyat biraz oyalanabilir. Çünkü haftalık grafikte sat sinyalinin gelmesi bize onu gösteriyor. Peki bu durumu hangisi onaylar dediğimiz zaman da Bollinger bandımız da arkadaşlar yönünü şu anda aşağıya vermemiş. Yani bu da eğer yönünü aşağı doğru verirse o zaman diyeceğiz ki işte tamam artık kesinleşti, fiyatımız belli bir süre bu bölgede dönebilir. Bu bölgede biraz dinlenmeye girebilir diye söyleyebiliriz. Şimdi aylık grafiğe baktığımız zaman Göltaş hakkında arkadaşlar aylıkta herhangi bir bozulma yok. Yine yönümüz yukarı olarak durmakta.
Günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar Göltaş hakkında şunu söyleyebiliriz. Günlük ve özellikle arkadaşlar haftalık grafikteki durumuna bakarak Göltaş'ın bir süre sat sinyali verdiği için bir düzeltme içerisinde olacağını görüyorum. Umarım bu bölgede fazla oyalamaz ve yukarıya hedeflerine doğru arkadaşlar yavaş yavaş olsa da devam eder diye düşünmekteyim. Umarım düşündüğümüz gibi de olur. Değerli arkadaşlar, Göltaş hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, bol kazançlar dilerim.